Süleyman Soylu dün basına yapmış olduğu bir açıklamada benim e, Amerikan aparatı olduğumu ve e, bundan dolayı bana operasyon e, çocuğu dediğini ifade etti. Bir İçişleri Bakanı böyle bir ifade kullanıyorsa elinde kontraspiyonaş bilgiler olması lazım. Buradan Süleyman Soylu'ya sesleniyorum. Süleyman bu açıklamanı yapmanı gerektiren, elinde ne belge, bilgi varsa benim Amerika Birleşik Devletleri'ne doğrudan veya dolaylı irtibatım olduğunu gösteren, bunları hemen Cumhuriyet Başsavcısına ilet. Çünkü iddian çok vahim bir iddia. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir üyesini ve bir siyasi partinin genel başkanını sen Amerikan aparatı ve Amerika Birleşik Devletleri adına operasyon yapan bir kişi olarak suçluyorsan bunun kanıtları olması lazım. Bir hafta sana süre. Bir hafta bekleyeceğim. Mahkemeye başvurman için. Ama bu arada ben de sana bir şey sormak istiyorum. Yeni bir parti kurma çalışmaları için Ankara ve İstanbul'da hala iki büro çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyorsun. Bunu biliyoruz. Ve e, bazı eksikliklerin olduğunu da görüyorsun. E, bunlardan bir tanesinin Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle İngiltere ve ile ilişkilerde eksiklik, diğerinde Milli İstihbarat Teşkilatı ile temasta, olumlu temasta eksiklik oldu. Bu özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile e, ilişkilerdeki eksikliği gidermek ve senin promosyonunu yapması için bir Emniyet Genel Müdür Yardımcısını Amerikan Büyükelçiliği ile ikili ilişki kurması ve e, senin promosyonunu yapmasıyla görevlendirmişsin. Tabi e, bu temaslar devletin istihbarat örgütleri tarafından haber alınmış ve Erdoğan'a bildirilmiş ve Emniyet Genel Müdürü Erdoğan'dan aldığı talimatla Amerikan Büyükelçiliği ile ikili ilişkilere girilmesini yasaklayan bir talimat yazmış. Evet Süleyman. Bugün bu kadar. Devam gelmeyecek zannetme. Ben bir hafta süre verdim sana. Git benle ilgili elinde ne belge bilgi varsa Amerikan devletiyle temasım konusunda Cumhuriyet Başsavcısına başvur.